Afobe ile anlaşıldı. Artık işte sağlık kontrollerinden geçecek.
Evet.
Nasıl bir transferdir, ne dersiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Trabzonspor inşallah böyle 100 yıl değil 500 yıl, 1000 yıl böyle çağlar boyu kıyamet sürene kadar bütün takımlarımızın varlığı devam etsin isim olarak ve güç olarak. Ama 100 yıl daha Trabzonspor hiç borcu olmasa da böyle 100 milyon euroluk transferler de yapsa Sörloth gibi bir golcü bulamaz. Sörloth gibi bir golcü bir daha Türkiye'ye gelmez. O çok farklı bir oyuncuydu. Nasıl ki bırakın Fenerbahçe Alex, yeni bir Alex olmadı. Brezilya milli takımında bile Alex özelliğinde bir oyuncu yok. Şimdi bakıyorsun yeni bir Hacı dünya futbolu üretemedi. Yani bazı oyuncular özeldir. Sadece golcü değildi Sörloth. Sörloth atletik yapılı bir koşucu gibi topu aldığında direkt kaleye giderken rakip stoperleri 10 metre önde olan stoperi 30 metrelik alanda 5 metre farkla geçip direkt vuruş yapan, gol kalitesi çok yüksek bir oyuncu, top ayağında tutan, top kaptırmayan, takımı dinlendiren, oyunu yönlendiren, oyun zekası üst düzey olan bir oyuncuydu ve bu oyuncu 24 yaşındaydı.
Tabii canım, kaç metre dribbling yapıyordu. Peki Sörloth'un Trabzonspor'a gelmeden önce böyle bir başarısı yoktu. Bu biraz Trabzonspor yapısıyla da birleştiği için olmadı mı bu durum?
Tabii ki, tabii ki, tabii, tabii ki. İşte bak orada Crystal Palace'da doku uyuşmazlığı.
Yani tam böyle yapbozun o tek parçası gibi oturdu.
Tabii ki doku uyuşmazlığı olduğu için orada olmamış. Ama Crystal Palace yönetimi görmüş ki bu oyuncudaki cevheri 6 milyon euroya işte serbest kalma maddesi koymuş. İşte ne bileyim Trabzonspor'un bu oyuncuyu alsa bile sözleşmesine 9 milyon euroluk bir madde ekstra koymuş. İşte bu sezon 20 maç oynar, maçların %50'sinde ilk 11 oynarsa Trabzonspor'a 6 milyon euroya vereceğini oraya sözleşmesine koymuş. Ama şimdi bu karmaşanın nedeni biraz da Trabzonspor yönetiminin Sörloth konusunda şeffaf olmayışı.
Evet, oraya gelelim. En çok merak edilen o.
Ben ilk başta yayına bağlandığımda Trabzonspor yönetimini eleştirmiştim ama iç yüzünü öğrendikten sonra Trabzonspor yönetimine de hak verdim. Ama şurada eleştirebilirim. Sayın Ahmet Ağaoğlu'na Sörloth'un bonservisini geçen yıl Sörloth iyi giderken ligin ilk yarısından itibaren hep bu soruyla karşılaştı Sayın Ahmet Ağaoğlu. Muhabirler hep sordu. Sörloth'un bonservisini neden almıyorsunuz ya da ne zaman alacaksınız?
Evet.
Sayın Ahmet Ağaoğlu da şunu söyledi. Sörloth'un bizimle önümüzdeki yılda sözleşmesi var. Bir yıl daha sözleşmesi var. Niye acele edelim? Niye kasamızdan 6 milyon euro çıksın dedi.
Zaten oyuncumuz dedi, evet.
O zaman biz de hak verdik. Ya Trabzonspor'un bu kadar paraya ihtiyacı varken 6 milyon euro vermesi de şu anda doğru değil. Ama çetrefilli bir paylaşacaklar.
Belki çok kısa hatırlatalım izleyicilerimize de. Beşiktaş mücadelesinde Sörloth yer almadı çünkü Trabzonspor'a dönmedi. Yani milli maç Kuzey İrlanda ile oynanan mücadelede Norveç milli formasından sonra Cuma günü geleceğini bildirdi.
Dönmedi ama evet.
Ama dönmedi. Bununla ilgili de Trabzonspor bir açıklama yaptı ve disiplin işleminin uygulanacağı duyuruldu.
Tabii.
Şimdi Leipzig'in tabii çok büyük bir ilgisi var.
Şimdi Sörloth Salı günü Covid testinden geçeceğini söyledi.
Sörloth'a gitmek istiyor.
Covid testinden geçti.
Evet.
Testin sonucunun Perşembe günü açıklanacağını söyledi. Perşembe günü negatif çıkıyor Covid testi ve Trabzonspor yönetimine diyor ki Cuma günü ilk uçakla geliyorum. Muhabirimiz Yunus Emre Sel de Trabzonspor yönetimine, üst düzey yönetimine soruyor. Genel sekreter, başkan yardımcısı hepsi diyor ki Sörloth Cuma günü ilk uçağa biniyor. İşte cumartesi sabah idmana çıkacak.
Geliyor.
Pazar günü de maç var.
Maç var aynen.
Onun üzerine, bu bilgi üzerine biz de Sörloth'un tabii gece biliyorsun baskı belli bir saatten sonra bittiği için Sörloth Trabzon'da diye bir haber yaptık. Yani geldi diye.
Hı hı.
Ki Sörloth'un kuzey disiplinine, sağ disiplinine de göze alarak hiç böyle disiplinsizlik yapmadığı için biz bu haberi %1 risk olsa haberi yaptık.
Ya sezon içinde hiç böyle bir şey yaşanmadı sonuçta.
Gazetecilik etiği gereği bunca yıllık tecrübeyle yaptık ama Sörloth sağ olsun bizi hayal kırıklığına uğrattı. Haberde ters köşe olduk. Kendimiz de burada öz eleştiri yapalım. Sörloth gelmedi. Gelmesi gerekirken gelmedi. Hem Trabzonspor yönetimi hayal kırıklığına uğrattı, hem Trabzon taraftarını hem de medyaya ters köşeye düşürdü bizleri. Şimdi Sörloth'un yaptığı doğru değil, şık değil. Sörloth'a hiç yakıştıramadım. Sörloth bu geçen yılın gol kralı. Trabzonspor taraftarının, sadece Trabzonspor taraftarının değil, tüm taraflı tarafsız futbol severin sempatisini kazanmış, hatta Bebeto ismi yakıştırılan sevimli bir karakter.
Evet. Trabzon'da yürüyemiyormuş.
Tabii öyle bir oyuncu ama kalkıp da sen tamam
Haberler öyleydi yani. <laughs> Fotoğraf çekilmekten.
gitmek isteyebilirsin ama gelirsin Trabzon'a, söylediğin gün gelirsin, cuma günü uçağa atlarsın, cumartesi gelirsin, yönetimle konuşursun, dersin ki zaten beni satma gönüllüsünüz. Tatlılıkla ayrılalım, Trabzonspor'a para kazandırayım ben. Bu maçta Beşiktaş maçında oynamayayım, riske girmeyeyim. Tatlılıkla ayrılalım, size para kazandırayım. Ben şu takımı istiyorum, şu takımla görüşün. Ya da atıyorum ben Trabzonspor'da kalmak istiyorum. İlk etapta öyleydi zaten.
Evet.
Hani isterseniz beni satabilirsiniz, isterseniz de oynatabilirsiniz. Ben Trabzonspor'da da kalabilirim demişti. Ama Trabzonspor'dan 1,5 milyon euro alırken bir anda Leipzig 3,3 milyon euro peşin parayı kendisine vaat edince oyuncunun da kafası karıştı.
Leipzig çok ısrarcı oldu tabii.
Tabii menajerlerin de kafası karışıyor. Menajer de iki katı kazanacak çünkü. Menajerler oyuncuların çok kafasını karıştırıyorlar. Zaten bunu da söyleyelim.
Bazı menajerler hariç tutuyorum tabii. Ama çoğu menajer, özellikle Güney Amerikalı oyuncuların menajerleri çok tehlikelidir. Oyuncunun kafasını çok karıştırırlar. Ama Sörloth'ta böyle bir sıkıntı yaşıyor Trabzonspor. Trabzonspor yönetimini çok fazla eleştirmemek lazım. Doğru olanı yapıyorlar şu anda. İyi paraya satıp kulübün kasasına para koymak istiyorlar. Ama sıkıntı da şu. Bu saatten sonra Trabzonspor'un işte getirdiği Kongolu oyuncu, işte İngiliz doğumlu Afobe, Kongo milli takımını seçmiş.
Afobe.
Orada da oynamış.
Hı hı.
Geçen yıl uzun süreli Bristol City'ye kiralanmış. Orada ağır bir sakatlık geçirmiş. Bu sene çıkan 3 takım ilk haftayı galibiyetle kapattı. Ben Trabzonspor'u, Beşiktaş'ı, Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı eleştirebilmem için, hocalarını da eleştirebilmem için 6-7 haftayı görmem lazım. Ama ilk hafta Eddie Newton sınıfta kaldı. Bunu kabul edelim. Bana o ışığı vermedi. Takım üzerinde bir hakimiyeti olmadığını gördüm. Dilerim ki ben yanılırım. Eleştirdiğim oyuncular, takımlar hakkında. Ama Trabzonspor, Trabzonspor'dur. Formasının, camianın çok büyük bir ağırlığı vardır. Şimdi Sörloth'u da sattıktan sonra Trabzonspor daha iyi transferler yapıp daha da güçlenecektir. Hani ilk elin günahı olmaz diye bir laf vardır. İlk hafta, bu ilk haftaları anlayışla karşılayacağız.
Hatta ilk birkaç haftayı bence yani pandemiyle beraber gerçekten anlayışlı olmak lazım.
Ben 5-6 hafta, 6-7 hafta diyorum. 6-7 hafta maçları izledikten sonra şunu söyleriz. Şu takım zirveye oynar, şu takım düşmeye oynar. Trabzon taraftarı şu anda beni eleştirdi diye beni eleştirebilirler. Beni eleştiren 1000 yıl yaşasın. Burada biz maç üzerinden eleştirme yapıyoruz. Bak bu çok önemli.
Evet, maçları konuşuyoruz canım.
90 dakikalar üzerinden eleştirme yapıyoruz. Şimdi biz Beşiktaş maç üzerinden eleştiri yapıyoruz.
Hı hı.
Beşiktaş'ı da Trabzon maç üzerinden öveceğiz. Eksiklerini söyleyeceğiz. Ama önümüzdeki hafta atıyorum Trabzonspor Denizlispor maçını farklı kazanır. O zaman da deriz ki tabii aynen Başakşehir Başakşehir'i ya da Başakşehir Galatasaray'ı yenerse Hatay maçında eleştirdiğimiz, hala tatilde dediğimiz, hala tatil modundan çıkmadı dediğimiz Başakşehir'i Galatasaray karşısında övebiliriz.
Mesela Galatasaray Başakşehir maçı var.
O yüzden diyorum ki Trabzonspor ilk hafta olumlu sinyaller vermedi. Denizlispor maçından sonra benim bu görüşlerim 90 derece değişebilir. Eddie Newton ve takım hakkında da. Ama biz maç maç üzerinden gidiyoruz şu anda. Beşiktaş ise Trabzonspor'u tarttı. Nwakaeme'yi orada çok iyi kilitlediler ve Trabzonspor'a pozisyon dahi vermediler. Bu çok önemli. Trabzonspor en son 12 derbidir kaybetmiyordu. En son işte Ümit Öztürk'ün yönettiği maçta Türk Telekom Stadı'nda 3-1 Galatasaray'a yenilmişti.
Evet.
Orada da hakem hatası da vardı. Onu da kabul etmek lazım. Ondan beri iyi oynayan bir Trabzon.